Hepinize selamlar, hepinize iyi günler. Bugün Deer Hunt oynuyoruz. Geyik avı. Korku oyunu. Söyleme gerek var mı bilmiyorum ama. Telefon. Hey John, benim. Dwayne. Dwayne. Seni görmeyeli uzun zaman oldu, değil mi? Seni aradım çünkü senin yardımına ihtiyacım var. İşte siktiğim keçileri, ne keçisi ya, geyikleri bütün ekinleri yiyor. Ve biliyor musun, her şeyden çok yoruldum. Zehir, kanca hiçbir işe yaramadı. Sadece gelip benim yemeklerimi yemeye devam ediyorlar. Sen benim son şansımsın. Kabine gidip birkaç gün boyunca orada kalacaksın. Değerleri halledersen sana iyi bir miktarda para ödeyeceğim. Alex senin için her şeyi ayarladı. Sadece orada kalman lazım. Kapatıyorum. İyi şanslar. Geyik avlayacağız. Mouse Sense'i gayet iyi. İlk defa Mouse Sense'i iyi olan bu oyun. Of. Bunu çevirmeyeyim ya. Hem özet geçerim hemen. İşte diyor ki ben bunu nasıl kapatacağım burada? Yapacağınız içi sikeyim, ben bunu nasıl kapatacağım? Dalga mı geçiyorsunuz benimle ya, ben bunu nasıl kapatacağım? Heh, sağ tıkla şey yapıyormuşum. Tamam. Lan sağ tıkla bırakıyormuş başı. Lan şöyle. Evet, işte bam. Ölmedi. Heh. Ölü geyik. Ateş mi atacağım? Yok buraya. 50 para. 50 dolar bir geyik başı. Çok iyi lan. Ne vurmuyor? Bak gene bıraktım. Ne vurmuyor, vurmuyor.
O şu saatike basmayayım artık. Tabi vurmuyor. Ha, mermisi dolduruyormuş. Sesler geliyor ufaktan sanki ama. Koşku tuşu varmış ya. Karnımız acıkmış bu arada. Nasıl yemek yiyeceğiz? Pişirebilir miyiz? Ha dur, hamburger var orada. Bitti. Şimdi biraz uyuyabilirim. Şu hamburgeri yiyeyim. Hamburgeri attım yanlışlıkla. İçeri koyayım hamburgeri. Uyu. 4 tane geyik. Ne? Bu bir ölü beden. Birileri öldürüp çantalayıp buraya koymuş. Çok normal bir şey değil mi? Doğru, pardon. Her gün yaptıkları şey zaten. Geyik göremiyorum. Ama geyik beni görüyor galiba. Ha, gördüm geyiği. Buradan vurur muyum? Vurdum. Süperim lan. Eğimim berbattı bu arada. Yani ondan önce çok ananı açta ölüyorum orada. Oğlum yiyemiyorum. Nasıl yiyeceğim yemeği ya? Menü. Play. Tam buraya biliyorsa ben geçen. Tamam. Ha, kontrol ediyormuş. Space kullanıyormuşuz. Hemen baştan hemen ayarlıyorum. En azından geyik avlama speedrun dur. Tabii geyik bulamıyorum. O bedenler her zaman burada yoktu değil mi? Ha, geyik gördüm. Alalım. Ölü geyik. Ha, şurada da var. Hemen önümüzde ikisi.
Kaçma. Şunu da öldüreyim. Bitti. Şimdi uyuyabilirim. Şimdi bak dur. Hamburger al. Space'e ye. Tamam. Ölü beden var ama. Hiç sorgulamıyoruz. Pek de umurumuzda değil galiba ölü bedenler. Geyik de bulamıyoruz. Ha, gördüm tamam. Birisi buraya ölü beden bırakmış. Her gün yaşıyorum. Yaşamayan var mı? Bam. O. Bitti. Bugün de bitti. Bugün 4 tane geyik aldık da yani geyikler en fazla ne kadar sana şey yapar ki? Ne başına bela olabilir ki? Artık koyabilirim. Hadi sen kurtuldun. Akşam. Alarmı kapat. Bir geyik araba çarpmış olmalı ve alarmı aktive etmiştir. Büyük bir şey değil. En iyisi uyuyayım. Sen yaptın değil mi lan? Fazladan para aldık. Kapıyı kapatmayı unuttum. Bir şey olur mu ki?
5 tane istiyor bu sefer. Ondan sonra bedenler vardı. Burada feci bir ses geliyor buradan. Ama gidemiyorum. Gidemiyorsam bir sebebi vardır. Çok sorgulamam lazım. Bam. Bu bedenen oldu. Burada ölü beden vardı. Yedim mi? Ne yaptım? Aa, açız. Vuramadım. Yiyemedim. Kafayı yiyeceğim. Ben burayı hızlandırırım bütler. Tamamdır. Ben 5. güne bir daha geldim. Hamburgerleri nasıl yiyeceğimizi öğrendim. Yani hamburger buradaymış. Burada buzluk varmış. En başta kağıdı okusam anlayacakmışım. Kağıtta yazıyormuş. Biraz daha beden düştü. Gittikçe birileri ölüyor. Geyik göremiyorum. Vurdum. Geyik sandım mı? Halıymış. En son şurada devasa bir geyik çıkmıştı. İki tane koyunca mı çıkıyor? Yo. Bütün geyikleri avlayana kadar burada durmam lazım. Aynen çıktı.
Öldürebilir miyim ben bunu bir şekilde? Dönme be etrafta. Aa, vurdum. Bir daha vurdum. Ölür bu. Hasar yediğine göre ölebiliyor. Mal ettim şu an. Acıktım, dur hemen bir yemek yerim. Mis. Ölüyor mu ölmüyor mu hala anlayamadım. Aa, öldü. <clears throat> Bu yaratık hayvana benzemiyor. Arabamı verip buradan gitmem lazım. Niye alıp satalım bunu amına koyayım. Zengin oluruz. Sen kazandın. Müthiş kaza yaptık. Kazanmamışız demek de yani. Olsun. Ne diyelim. <clears throat> Hepinize görüşürüz. Hepinize iyi akşamlar. Hepinize iyi günler. Benden bu kadar.